Ama o kadar güzel ki Assos adeta çağırıyor sizi. Sokağa çıkma yasağında eğer herhangi bir otelde, herhangi bir tesiste bir rezervasyonunuz varsa sizler de bizler gibi Türkiye'nin çeşitli destinasyonlarını gezebilirsiniz. Sokağa çıkma yasağında daha az insanın olduğu bu atmosferde tarihe, doğaya ve insana daha yakın olabiliyorsunuz. İnsana diyorum ama bugünkü insanlara değil. Ta binlerce yıl ötesinde yaşamış insanlara yakın olmak için işte Assos'ta bu antik kenti sadece ama sadece rüzgar, azıcık yağmur, doğa ve oksijenle hep birlikte gezebiliyorsunuz. Sizler de eğer bu muhteşem atmosferleri yaşamak istiyorsanız pandemi sürecinde turlarımıza katılabilir ve yine hafta içi yaptığımız her organizasyonda Türkiye'nin çeşitli yerlerine gelebilirsiniz. Hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamalarında ise yapacağımız otel rezervasyonlarıyla Türkiye'nin her yerindeki destinasyonları gezebilirsiniz. Ömer'le Geziyorum'u takip ediyorsunuz, mutlu oluyorsunuz.